Sıradaki kontrol sütunumuz komutlar sütunu. Sağ tıklayıp yazdır sütunun aktif olduğunu emin olalım. Sağ tıklıyoruz ve komutlar sayfasını açıyoruz. Burada seçtiğimiz bir sıradan bir satır için veya aynı şekilde sırayı buradan da seçebiliriz. Bir yazdırma seçeneği veya bir sintral komutu vermek mümkündür m1plus üzerinden. İkisini aynı anda da yapabiliriz. Yazdır deyip talimat ver deyip iki farklı işlem yaptırabiliriz. Talimatlardan biri mesela 5 sıra sonra sıkıntılı bir durum var. Bundan önce makineyi durdurabiliriz burada. Ve araya space koyup, boşluk koyup bir sonraki sırada da makine hızı, semer hızını da 0.5'e düşürebiliriz. Burada da operatöre yardımcı operatör bir mesaj vermek için sol tarafa da yazdır kutucuğunu aktive edip alt tarafa da operatöre yazacağımız mesajı girebiliriz. Devir al dedikten sonra bizim 199. sıramıza burada da yıldızla işaretlendiğinde gördüğünüz gibi operatörün göreceği yazı ve bizim sintralimiz, bizim girdiğimiz sintral mesajı burada gözükmektedir. Makineyi durduruyor ve semer hızını yarıya indiriyor. Bu sintral komutunun da hareketten önce mi, hareketten sonra mı, sistemden önce mi olduğunu bu aşağıdan kontrol edebiliriz.